Herkese merhaba. Bugün ofiste bir markalaşma profesörüyle birlikteyiz.
Estağfurullah. Teşekkür.
Ömürden Sezgin sevgili arkadaşım. Onunla birazcık sağlık turizminde markalaşmayı konuşacağız. Neden sürekli markalaşmak markalaşmak diyoruz? Dün bir soru geldi, işte kaliteli lead'i nasıl bulacağız diye. İnsanlar sanıyor ki o lead'ler bir yerde duruyor ve birileri de işi bilenler o lead'leri cımbızlıyor. Bunun böyle olmadığını konuşacağız. Sözü sana bırakıyorum Ömürden'cim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle bu sektörde bu tarz içerikler yaratarak farkındalık yarattığınız için, bu konuların tartışılmasına bir ortam oluşturduğunuz ve bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederim. Davet için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ben markalaşma profesörü dedim. Sen estağfurullah dedin ama gerçekten öyle. Burada bir <laughs> iltifat yok aslına bakarsan. Bunu net olarak söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum.
Birazcık anlat. İnsanlar seni zaten biliyorlar ama sektörde bilmeyen birileri de olabilir. Onlar da bilsin.
Vallahi teşekkürler. 2 senesini üretimde bir mühendis olarak geçirmiş, sonra 20 senesini strateji ve markalaşmaya adamış biriyim. Buna da bir mühendis gibi yaklaşıyorum. Yani birçok farklı alandan, farklı sektörlerde firmaların büyümesine, doğuşuna, büyük firmaların yeni projelerin hayata geçmesine vesile olduk ve onların içlerinde yer aldık. Böyle bir markalaşma aslında bir çocuğun doğumu gibi.
Evet.
Ona bir isim verme, ona bir yön verme, bir kimlik, kişilik verme ve o kimlik kişiliği sürdürülebilir standartları belli şekilde hayata geçirme olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani bu zamana kadar 50'ye yakın e-ticaretten işte sağlık sektörüne, otomotivden inşaat sektörüne, dijital teknolojilere kadar birçok farklı firmanın yeniden konumlandırılması, büyümesi, dünyalara açılması üzerine çalıştık. Bunu da ben ve işte Ankreva olarak ekiple beraber bunu böyle bir iş gibi değil de bunu hakikaten ülkenin bir ihtiyacı olarak, ülkenin yapması gereken böyle güzel cennet coğrafyanın hikayeleriyle var olan, insanların gözünde bize verilmiş aslında doğal özellikleri olan bu ülkenin tüm şirketleriyle, insanlarıyla bunu yapması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bilinciyle, bunun heyecanıyla çalışıyoruz. Bunu da zaten hep şey diyorum yani Türkiye'de gelecek, markalarıyla gelecek.
Evet.
Başka çaremiz yok. Bu ülke üreten, güzel üreten bir ülke ama sadece ürettiğini uygun fiyata, ucuza satayım diyerek değil, artık yeni dönemde üretenin yanında marka yaratan, markalarıyla var olan, hikayeleriyle besleyen bir ülke olması gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Sağlık sektöründen konuşacağız ama birçok yani farklı alanlardan örnekler var. İşte yani bunu tarımda da görebiliriz. Yani ciddi bir büyük bir fındık üreticisiyiz, zeytin üreticisiyiz, ne bileyim incir, kayısı üreticisiyiz, üzüm üreticisiyiz. Dünyada lideriz.
Evet.
Ama baktığında katma değerli üretimde bu noktalarda çok gerideyiz. İşte ben Fındık içerisindeyim. 2,5 milyar dolarlık bir pazarımız var.
Evet. Doğru.
%70'ini biz üretiyoruz ama kremaya çeviren kişi 12,5 milyar dolar kazanıyor.
Doğru.
Üzümde keza öyle. Yani bunu içkiye çeviriyor diyelim.
İncir de öyle. Evet. Evet. Evet.
Hani içkinin de ismini vermeyeyim ama şişeliyor.
Evet.
Bizim üzümlerimizi alıyor.
Evet.
Zeytinyağını da keza öyle. Bizim zeytinyağlarımızı alıyor ve onu şişeleyip koyuyor.
Evet.
Tabii bu böyle hani kolay olabilecek bir şey değil. Bu bir uzun vadeli bir süreç.
Doğru.
Bu anlamda destekler var. Bu anlamda vizyoner örnekler var ama konuştuğumuz gibi o bir örneğin çıkıp arkadakileri sürüklese o örneğin çıkmasını bekliyoruz. O örneği çıkartmak anlamında da bu tarz farklı sektörler, bu sektör alanlarda bunu yapabilmek anlamında da biz de gözlerimizi kararttık ve yapabileceğimiz en iyisini yapmaya çalışıyoruz diyeyim.
Doğru. Evet. Evet. Hep böyle birisi önden koşsun, arkadan devamı gelir nokta.
Evet, o örnekler çok oldu.
Bayrak taşıyıcı olmak gerekiyor.
Evet.
Sen şimdi bir müddettir de bunu sahada Londra'dasın.
Evet.
Londra'da yapıyorsun. Onun avantajları neler ve ne zamandır Londra'dasın?
Şöyle 2 senedir ben Londra'dayım.
Evet.
Kararı da şöyle verdik. Yani ekip burada ve ciddi anlamda bir globale açılma iştahı var şu an şirketlerimizde.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye büyük bir ülke. Evet, 80 milyon, 81 milyon.
Hı hı.
Baktığınızda buradaki piyasadan insanlar zenginleşebiliyor. Bunun hani gerekçesi o.
Evet.
Dünyaya açılma ihtiyacı duymuyoruz. Yani bir 5 milyonluk bir ülke olsaydık belki daha büyük hamleler yapıp başka ülkelere gitme ihtiyacımız olacaktı ama şu anda bazı ekonomik şartlar, işte dijitalin verdiği dünyayı görebilme imkanı, her tarafa ulaşabilme imkanı belki işte son 10 senede insanların, şirketlerin globale açılma ihtiyacını, iştahını arttırdı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bunu biz Türkiye'den yapmaya çalışıyorduk. Türkiye'den yönetmeye çalışıyorduk. O pazarların analizini, işte müşterilerin içgörülerini, rakiplerin durumlarını buralardan giderek, ziyaret ederek yapmaya çalışıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Buradan belirlediğimiz stratejileri yine buradaki kaynaklarla yapmaya çalışıyorduk ama artık başta İngiltere olmak üzere diyeyim, Avrupa'da, Amerika'da o ülkelerde bulunmak gerekiyor.
Evet.
O ülkelerdeki insanları, kültürü tanıyıp, segmentleri görüp, oradaki reklam dünyasını anlayıp, oradaki reklamcılarla tanışıp, görüşüp, o kokuyu alıp orada harekete geçmek gerekiyor.
Hı hı.
Oradaki yasakları, prosedürleri öğrenmek gerekiyor. Onun için oralarda yaşamak gerekiyor.
Hı hı.
Ciddi söylemek gerekirse hani benim de o anlamda gözüm de değişti.
Hı hı. Hı hı.
Orada yaşayan bir insan olarak oradaki iletişimi, reklamları, bunu zaten konuşacağız. Yani oradaki insanlara iletişim yapman lazım.
Hı hı.
Türkiye'deki yaptığım bir iletişimle oralarda var olayım. Buradaki yaptığım bir web sitesiyle oralarda var olayım. Buradaki yaptığım, verdiğim mesajla oralarda var olayım noktasında bir şansın yok.
Evet. Bu arada sadece her pazar özelinde söylüyoruz bunu.
Evet.
Yani İngiltere'ye yaptığımız web sitemiz, oradaki potansiyeli hedefleyen web sitemiz çok kaliteli olabilir. Ama aynısı Dubai'deki bir adam için hiçbir şey ifade etmiyor olabilir.
Kesinlikle.
Yani bu tarafları da önemli. Ben şöyle düşünüyorum Ömürden, katılıyor musun bilmiyorum. Bir müddet önce bu dijitalin yaygınlaşmadan önceki süreçlerde reklam tarafında bir markacının, bir reklamcının işi sanki daha kolaydı. Her firmanın reklam yapmak refleksi ve kabiliyeti yoktu. O belirli bütçelere sahip olabilmeyi gerektiriyordu, bir kültürü gerektiriyordu. Yıllardır o işi bilmeyi ve yapmayı gerektiriyordu. Şimdi dijitalle birlikte biz buradan çok rahatlıkla makinenin başında yarım saatlik bir Zaman ayırarak belki 20-30 dolar bile günlük ayırarak Meksika'daki bir adamın karşısına bir şey çıkarabiliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu muazzam bir şey.
Evet. Muazzam. Ve şu aletimiz yani şu telefonla çıkarttığımız yani şu an tabii ki bu işi kaliteli, şu anda çekim çok kaliteli ama bir mesaj vermek istese buradan çekeceği bir fotoğrafla, videoyla Brezilya'daki bir köye bile, interneti kullandığı bir köye ulaşabilir.
Evet. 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 Bu kadar. Bu kadar. Ulaşabiliyoruz. Evet. Ama aması da var bence.
Evet.
Şimdi bunu yaparken bu işleri sanki algısal olarak basitleştiriyorlar gibi de geliyor. Çünkü bir marka kimliğinden hiç kimse konuşmuyor, kimse logodan bahsetmiyor.
Doğru.
Yani matbaadan çocuğa söyledik işte bize bir tane logo yaptı. O logoyu da kartvizitin üstüne bastık, bilmem neyi de bilmem ne de kullandık. Hani bunların da ortadan bu reflekste kaybolduğunu hızlıca görüyorum. Tabii ki başarılı olanlar, markalaşanlar. Bunu da ayrı tutmak gerekiyor ama %99 buraya yatırım yapmayınca sanki o geri kalan %1'lik kesim zaten hiç tartışmıyoruz bile ama %99 öyle bir algı yaratıyor ki sanki bu işler çok zor işler. Sanki markalaşmak bilmem ne falan olmaz o işler ama çünkü sen yatırım yapmıyorsun, kurgunun bu tarafını desteklemiyorsun.
Evet.
Sadece o pazara ulaşmaktan ibaret görüyorsun bunu. Ben bunu böyle düşünüyorum. Katılıyor musun bu konuda?
Kesinlikle katılıyorum. Şöyle diyeyim. Yani markalaşma dediğimiz bu arada reklam, sadece reklam vereyim ben büyüyeyim değil yani.
Evet. Tabii.
Dediğim gibi ben özellikle bunu hep söylüyorum. Mühendis gibi yaklaşıyorum. Yani ürünün yeni bir ürün geliştirmek, yeni farklı bir hizmet yaratabilmek, yeni bir belki hiç kimsenin gitmediği, görmediği bir farklılığı görebilmek. Bunun için başta ciddi bir analiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Bir pazar analizi gerekiyor, müşterilerle görüşmek gerekiyor, hastalarla görüşmek diyelim, rakipleri anlamak gerekiyor. Ona göre farklı bir ürün yaratabilmek, bir hizmet yaratabilmek, belki bir söylem geliştirebilmek gerekiyor.
Evet.
Yine sağlık sektörüyle bağlayarak söyleyeyim. Doktorlarımız çok kaliteli, çok işlerinde başarılı, muayenehanelerimiz çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ama markalaşma dediğim o farklılığı bulup, stratejiyi bulup onu bir deneyim çerçevesinde sunabilmek.
Hı hı.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok güzel bir kalp ameliyatı yapıyorsunuzdur. Çok güzel bir estetik ameliyatı yapıyorsunuzdur. Ama web sitenizdeki, işte bunu yaşadık bu arada, benzer değil farklı sektörde.
Evet. Evet.
Almanca web sitesinde artikeli yanlış kullanmışsınızdır.
Evet. Evet.
Yani bu ne demek? Onu gören hasta, özellikle Avrupalı potansiyel hasta veya Avrupalı potansiyel alıcı oradaki kalitesizliği gördüğü anda işin de kalitesizliğine kanaat getiriyor ve bence haklı.
Evet. Evet. Evet.
Ben de yani bizim atıyorum şu anda hani eskiden olmadığı kadar çok yazışıyoruz ya.
Evet. Evet.
Çok konuşuyoruz, çok yazışıyoruz. İşte oradaki bir imla hatası bile Türkçe'de o karşıdaki kişinin ne kadar özensiz olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet. Ne kadar önemli değil mi aslında?
İnanılmaz önemli.
Evet ve bunu farkında.
Yani pazarlama çok detaylarda gizli.
Yani okyanusu geçip derede boğulmak dediğin konu bu aslında değil mi?
Evet, bunu hissedemiyor, bunu göremiyor. Mesela bunun bile hani nasıl biz doktora gidip 6 ayda bir yılda bir check-up yaptırıyorsak bunun da bir check-up'ın olması lazım.
Evet. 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 Doğru.
Yani orada nelerden kaçak veriyoruz.
Doğru. Doğru.
Ya küçük dediğim bir artikelin yanlış kullanılmış olması.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Tamam, her şeyi tabii mükemmel yapmak gibi değil ama kendini A kalite bir doktor, A kalite bir klinik olarak görüyorsan senin web siten, Sosyal medyan, paylaşımların, yapacağın röportajlar, ilişki kurduğun insanlar, çağırdığın hastalar, bunun da A kalitede olması lazım.
Evet. Evet.
Yani o fiyatlarda işte biz ucuz satalım, bize zaten geliyorlar veya ben A kaliteyim, bana zaten geliyorlar ama kim geliyor?
Evet.
Belki oradaki alt segmentteki insan geliyor. Biz daha üstü yakalayabileceğimiz fırsatlar varken bunları bu şeyde kaybediyoruz. Ve işte markalaşma dediğim bu bütün yolculuğun deneyimin aynı olması.
Evet. Ne geldi aklıma biliyor musun? Geçenlerde beni aradın dedin ya abi, İngiltere'de isim vermeyelim de bir reklam yapılmış metroda. Altında artı 90'lı bir Türkiye numarası.
Yani inanılmaz.
Onunla ilgili bir anlatsana o olayı.
Evet. Evet. Yani orada ben gurur duyuyorum bu arada.
Evet.
Sahada olan şu anda, evet, yani şu an dediğim gibi son 3 senede sağlık sektörüne dönersek ciddi bir gelir kazancı oldu.
Evet, markalardan yine her şeye rağmen. Evet. Hı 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 hı.
Ciddi bir büyüme oldu. Yani dijitalin yanında artık sahada, yani yeni bir trend olarak söyleyebilirim bunu.
Hı hı.
Artık girdiğiniz ülkede fiziki olarak hastaların, potansiyel hastaların veya kültürde oradaki insanların radyoda duyduğu, yollarda gördüğü, maç izlerken gördüğü.
Hı hı.
Çünkü güven inşa etmemiz lazım. Güveni dijitalin üstüne bunları yaparak inşa etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunların olduğu bir dünyaya doğru gidiyoruz. Artık bir community yaratmamız lazım.
Doğru.
Yılda İngiltere üzerinde söyleyeyim, 200 bin kişinin Türkiye'ye geldiği bir dünyada 4 yılda 5 yılda 1 milyon Türkiye'de mutlu, tedavi görmüş bir hasta ordusu var.
Hı hı. Doğru. Hı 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 hı.
Bunların harekete geçirmesi lazım.
Doğru.
Bunların aklına düşmek lazım.
Doğru.
Yani hep biz hastaları hedefliyoruz ama böyle bir dünyamız var.
Doğru.
O kültürün işte direkt yanına daha fazla sahada gözükmemiz gerekiyor. Bunu yapan ve sınıf atlamış klinikler var, hastaneler var ve bundan dolayı da çok gurur duyuyorum ben gördüğümde.
Evet. Doğru. Evet.
Gazetede gördüğümde, işte radyoda duyduğumda, henüz radyo yok bu arada, olmadı ama radyo da olabilir.
Evet. Bu arada devam edeceğiz ama radyo çok kıymetli Avrupa'da.
İşte radyo.
Bunu da bahsedelim. İnsanlar gerçekten bunu yolda giderken ederken belirli kültürler bazında da dinlemeye devam ediyor.
Ve uygun üretmesi de kolay, uygun da bir şey ve hep bahsediyorum.
Evet. Evet. Uygun da bir şey.
Yani bir hasta 6 tane kliniğe başvuruyor. Klinikten aradıklarında hangi klinik olduğunu bilmiyor. İsmine bile bakmıyor.
Hı hı. Doğru.
Marka konusu dediğimiz o ismi, evet ya ben bu kliniğe başvurdum.
Hı hı. Doğru.
Bunlardan, bu farklılıktan, bu özelliklerinden dolayı buna başvurdum diyeceği anda olacak bir şey.
Evet. Doğru.
Sahada gördüğü zaman işte otobüsleri giydirdiğinde lan bu klinik, evet bu kliniğe gitmeliyim çünkü ben ülkemde reklam verecek kadar büyük, güçlü, güvenebileceğim bir yer diye bakıyor.
Evet. Doğru. Doğru.
Ama siz medyaya harcadığınız para, yaratıcılığa ve stratejiye harcadığınız paranın neredeyse belki 9-10 katı.
Evet.
Ama strateji ve bu mesajlara bu kadar özen vermezseniz o zaman işte örnek dediğin gibi çok güzel bir görselde sen Türkçe, Türk numarasını orada koyduğunda kim arayacak seni?
Mesajı. Evet. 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 Bir numarası. Evet. Evet.
Sen şu anda yani ne bileyim Bulgaristan numaralı bir reklam görsen, televizyona çıksa diyelim Bulgaristan numarası arar mısın?
Aramam.
Arama. Bu 85 milyon, 80 milyon nüfus Şey yaptığım bir reklamda kimse aramaz.
Kesin. Evet.
Yazık günah.
Evet.
Harcanan paraya yazık günah.
Ama bir Türk numarası arayıp orada beni Bulgaristan'a gitmeye ikna edebilir herhangi bir sebeple.
Evet. Bu küçük bir örnek bu arada. Yani bunu alması çok basit şeyler için söylüyorum.
Evet, evet. Doğru, doğru.
İşte Trustpilot. Her taraf Trustpilot. Sen Trustpilot gibi bir gücün var.
İngiltere'de. Doğru, doğru, doğru.
Koy onu da mesela reklama.
O yönde. Hı hı.
Yani çok basit cümlelerle güçlü mesajları daha sade bir şekilde anlat.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Mesela bu, ben tasarımcı değilim.
Hı hı, hı hı.
Yani bu aslında senin daha fazla alanın.
Evet, evet, evet.
Ama yani sen de yapıyorsun. Ya İngiltere'de bir reklam yapan bir şirketler için söylüyorum genel olarak.
Hı hı, hı.
Ya bir şöyle bir tur at.
Hı hı.
Metroları gez, otobüslere bak.
Evet, evet, evet.
Fuara gidiyoruz. Fuarlarda ben Türk standlarına gidiyorum. Yine isim vermeyeceğim veya şey <laughs> anlatmayayım. Ama ya fuarda sen diğer standlara bir bak.
Hı hı.
Onların basitliğine bir insan koyuyor.
Evet, evet.
Mesaj çok net.
Tabii.
O şey görselle çekici hale getiriyor.
Doğru.
Ama biz her şeyi söylemeye çalışıyoruz abi.
Doğru, doğru.
Her şeyi. O reklamlarda falan parara parara para.
Orayı sıkıştıralım, hepsini ver. Anlat, anlat. Dur.
Kimse hiçbir sen her şeyi anlatmaya çalışsan hiçbir şey anlatamıyorsun.
Doğru. Doğru. Hiçbir şey anlatamıyorsun. Doğru.
Hiçbir şey anlatamıyorsun.
Mesajın ne? Gerçekten karşıya.
Yazık yani.
Ama önce işte o mesajı kendinde kurgulayacaksın ki karşı tarafa geçsin.
Evet. Evet.
Senin bir mesajın yoksa, sen diğerlerinden ayrışmıyorsan, işte markalaşmanın konusu bu zaten.
İşte onu çalışmıyorsan, onu analiz edip ya ben şu marka, şu klinik bunu yapıyor, bu klinik bunu yapıyor.
Onu çalışmıyorsan, evet, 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 evet,
Bendeki hazineler bu, kaynaklarım bu. Kendime ben işte şu segmentteki şu tarz İngilizlere dokunmak istiyorum.
evet, evet.
Benim konumlandırmam bu. Buna göre de bu söylemi geliştiriyorum.
Doğru, doğru.
Bu söylemi de ben bütün görselde, dijitalde, kliniğimin girişinde, kapısında, doktorumun üstünde ben bu söylemi yapıyorum dediğinde 360 bunu bağladığında o zaman o konsepti yaratmış ve o konsepte saldırmış oluyorsun. Şu anda da yok. Yani en çok kullanılan söylemi sana söyleyeyim. We are coming to London.
Evet. Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
<laughs> Bu kadar. Bu başka şirketler yine özelinde söyleyeceğim. Yine bir turizm tanıtımı ya o da çok benziyor yani.
Evet,
Zaten sağlık turizmi, turizm destinasyonun da aslında bir farklı bir alan ama o destinasyon reklamlarında da bu şikayetimi veya bu eleştirimi yapacağım.
evet. Hı hı.
Let's go to X. Slogan bu. Let's come to X this summer.
Hı hı.
Ya şimdi bu şey gibi oluyor. Yani bir İngilizce bunu tartıştığında belki koş Ali koş veya sen de gel. Tamam, böyle bir söylem olabilir ama yani o dili bilen, o dili anlayan, o dilde espri yapan bir ajansla çalışman lazım.
Evet. Evet.
Bir yaratıcı kadroyla çalışman lazım.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Ya o kadar emek veriyorsun, reklam veriyorsun, medyayı kullanıyorsun ama bunu yapamıyorsun.
Şimdi ben bu hani söylediğine %100 katılıyorum. Buna inandığım için zaten 3 sene önce Londra'ya gittik.
Hı hı.
Dedik ki Londra'dayız. Londra'yı bilerek yapmak istiyoruz. Az önce Trustpilot'tan bahsettin. Londra'ya baktığınızda metrolarda gezin. Firmaların hepsinin farklı farklı reklamlarını görürsünüz. Orada hep Trustpilot'taki mesajları yayınlarlar ve derler ki biz güvenilir bir firmayız. Buradaki yorumlarımızı okuyabilirsiniz ve bizden bu hizmeti alabilirsiniz. Ne hizmet verdiğinden bağımsız söylüyorum bunu.
Aynen.
Şimdi sahayı sahada bilmek önemli ama bunun bir bedeli var. Sen bu bedeli ödemek istemedikten sonra el yordamıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. O zaman da zaten kaliteyi de çok fazla tartışmak da anlamlı olmuyor diyebiliriz. Sağlık tarafını konuşalım ama onu ikinci bölümde yapalım. Bildirimleri açıp takip edin. İkinci bölümde sağlık bölümünü konuşuyoruz.